Herkese merhabalar. Bugün rakibimiz iki bin dört yüz elo ve ona karşı sekiz dakikalık bir maç oynayacağız. Her zaman söylüyorum, hızlı satranç, eğlence için oynanan bir satranç ve sizi satrançta geliştirmez ama biraz daha fikirleri uygulayabilmek adına sekiz dakikalık bir maç yapmak istedim. Dediğim gibi uzun süreli maçları her zaman oynamamız gerekiyor. otuz dakika artı on saniye, on beş saniye, kırk beş dakika bu tür maçları oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu maçları oynadıktan sonra yapacağınız analizler ve çıkaracağınız notlar, hangi noktalarda zayıf olduğunuzu görmek size büyük katkı sağlayacak. Bakalım sekiz dakikalık bir mücadelede iki bin dört yüz elo civarında bir rakibe karşı neler yapmışız? Biz siyahlarız ve Sicilya savunmasının Dragon varyantını oynayacağız. Beraber başlayalım. Evet, rakibimiz E dört hamlesini yapıyor. Biz C beş hamlesiyle yardımcı merkez kareden piyonumuzu gelerek merkez karede onu zayıflatmaya düşüncemizle oynuyoruz. Evet, rakip geldi. Hemen burada piyonla fikrimizi uyguluyoruz. Yardımcı merkez kareden merkez karedeki piyonu aldık. Rakip de atıyla cevap verdi. Gelişime devam ediyoruz. Ve Dragon varyantında temel prensip, fili bu uzun çapraza bakacak şekilde yerleştiriyoruz ve daha sonrasında rok hamlesiyle bir savunma bölgesi oluşturuyoruz. Saldırıları da merkez ya da vezir kanadından yapmaya çalışacağız devamında. Evet, rakip de gelişim hamleleri, hamleleriyle devam ediyor. Aslında kötü bir açılış performansıyla oynadık ama sonradan aktif oynayarak oyunu toparladık. Burada rakip bizi aldı, biz de onu aldık ve vezirimizi geliştirdik. Rakip büyük rok attıktan sonra buradan A hattından saldırma fikirlerini uygulamaya çalışacağız. Evet, burada rakip bizi filiyle alıyor. Biz burada filimizle alıyoruz. Filimizi aktif tutmak için, ama bilgisayar burada piyonla almanın daha iyi olduğunu söylüyor. Ben bu hamleyi kaç saniyede yapmışım? üç saniyede yapmışım. Görmüş olduğunuz gibi bu pozisyonda normal satrancı oynuyor olsaydık, daha uzun süreli bir maç olsaydı, piyonla mı almak daha iyi, fille mi almak daha iyi, bu konuyu düşünme fırsatımız olacaktı. Bu şekilde olduğu için hızlı bir karar veriyoruz. Tabi derinlikten dolayı İyi hamleler ne? Bakmak lazım. Şu anda maçımıza devam edelim. Rakip atını geliyor. Evet, yine hızlı bir hamle rakipten. Biz de hızlı oynayalım derken buradaki basit taktik motifi kaçırıyoruz. Vezirimizi gelişmeye çalışıyoruz. Ben biraz da burada e, vezirin buraya inme fikrim de vardı. O beni alsa bile e, devamında oyunu karıştırıp biraz daha heyecanlı bir oyun olsun istiyordum açıkçası. Ama rakip kazançlı hamleyi hemen görüyor ve uyguluyor. Burada şah temposunu görünce şah çekerek ben rakip alana doğru bir hamle yapmak istedim. Bakalım buradaki, evet, burada şah çekmeyi hızlı bir şekilde görüp oynamışım. Şu anda yaklaşık bir dakika oldu ve on beşer hamle yaptık. Dolayısıyla sekiz dakikalık bir maç olmasına rağmen on beş hamle bu kadar kısa sürede oynamak doğru değil arkadaşlar. Eğlencesine bir satranç. Evet, filmi geliştiriyorum. Bunu yapmamın amacı kaleler arasında bağlantı kurmak ve vezir kanadı fikrimi destekleyecek şekilde bir hamle yapıyorum. Rakip de filini geliyor. Rakip filini gelince hemen oyuna kalemi dahil ediyorum. Tempolu şekilde bu hatta da bir üstünlük yaratmaya çalışıyorum. En azından çabalıyorum. Evet, rakip piyonumuza saldırdı. Biz de piyonla onun vezirine saldırdık. Çünkü burada bizi alamıyor. Alırsa devamında açmaz fikirleri var. Ve buradan iyi sonuçlar çıkartabiliriz. Bakalım aldığında ne oluyor? Evet. O bizi aldığında analizi açalım. Evet, açmaz fikrini uyguluyoruz. Rakip buraya kaçarsa piyon sürüşüyle rakibi bozabiliyoruz ya da vezir de gelebiliyoruz. Bize bir anda oyun bir puan gibi bir avantaj sağlıyor. Beraberliği yakalıyoruz. Rakip o yüzden bu atağıma karşılık piyonu almadı. Bu da onu gördü. Biz de vezirimizi yerleştirdik ve fili açmaza aldık. Yavaş yavaş piyon sürüp atağıma devam etmek istiyorum buradan. Rakip de ters kanattan atağa geliyor. Biz çok umursamadık. Burada rakibin iyi hamlesi olarak bu atağı kesmek için evet A üç hamlesi güzel bir hamle ama rakip vezire saldırmayı tercih ediyor. Vezirimizle açmaz fikrini devamında uygulamak için bu şekilde hamle yaptım. Açmaz fikrini uyguladık ve rakip bu şekilde oynadı. Şu anda piyonumuz baskı kurdu ve rakibin oyun alanını kısıtlamış olduk. Artık Çok fazla piyonla oynadığı için ve bu kaleyi de oyuna giremediği için, benim de kalelerim daha çabuk oyuna girme şansı olduğu için oyunda aktifliği ele geçirmiş durumdayız ve hemen ilerleyen dönemlerde kullanabileceğim hatta hazırlık, saldırı hazırlığı hem de içinde yine ufak da olsa bir açmaz fikri olan hamlemi yapıyorum. Rakip ters taraftan saldırıyor. Evet, biz burada alıyoruz ve artık bu zayıflamış piyona saldırı fikri var. Sürerse eğer sonrasında fil alıp açmaz fikrinden dolayı kazanç oluyor. Müdahale edemiyor. Rakip de orayı savunmaya çalışıyor. Ve burada açmaz fikri devreye girdiği için burada güzel bir açmaz fikriyle rakibin taşlarının yerini bozma çalışması yapıyorum ve filimle C dört karesine geliyorum. Bu güzel bir hamle. Yaratıcı bir hamle. Rakip bizi alamıyor ve rakibin alanını biraz daraltıp da, e, biraz daha oyun planı bozmaya çalışıyorum. Bu arada süremiz fena değil. üç dakikada yirmi altı hamle yapmışız. Rakip bakalım bu hamlemize karşı ne yapıyor? Rakip bu hamleye karşı otuz saniye düşünüp böyle bir hamle yapıyor ve ne hesapladığını bilmiyoruz. Ufak da olsa bir hata açıkçası. Biz burada hemen bu kazanç hamlesini değerlendiriyoruz. Ve şah temposuyla artık rakip alana baskı kuruyoruz. Rakip kapatınca evet, burada vezir hamlesiyle zayıflığa saldırı iyi hamleymiş. Biz bunu göremedik. Devamında ne var bilmiyoruz. Bilgisayar hesabı ile insan hesabı aynı olmuyor açıkçası. Biz buradaki baskıyı piyonla yaparak bu üç taşın işbirliğine destek amaçlı piyonu getirmeyi düşünüyorum açıkçası basit oynayarak. Rakip de burada kuvvetlenmeye çalışıyor. Hem de açmazdan kurtulmak için böyle bir hamle yaptı. Evet, vezirimizle baskımızı arttırdık. Şah ile savunmaya geldi. Evet, burada üçlü bir savunma oluşturmak istiyor ama düştüğü hata şahı açmaza düştü. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. Açmazdaki taş iyi bir savunucu değildir diye söyleriz. O yüzden bu aslında iyi bir savunucu değil. Biz hemen bu hata piyon sürerek değerlendirmek istiyoruz. Rakip de piyonu sürerek Bu hattı da zayıflatmış oldu. Artık burada uzun bir çaprazdan saldırmak için fırsatım var. Bakalım bunu kullanabilecek miyiz? Evet, kullanmak için hemen vezirime gelmişim ve rakip de kalesini geliyor. Evet, buralarda rakip buradan saldırabilir, sorun yaşayabiliriz düşüncesiyle kalemi bir aşağı gelmişim. Bu arada bir dakika kırk saniye var. Rakibin beş dakika yirmi saniyesi var. Rakip süresini çok daha iyi kullanıyor. Satranç öğretmenliği yaparken oyun gücünüz biraz yavaşlıyor arkadaşlar açıkçası. Bu kadar hızlı maçlar oynayamıyorsunuz. Evet. Bakalım rakip de geliyor. Burada kaçıyor. Biz kalemizi kontrol etmeye çalışıyoruz ve burada güzel bir şah hamlesiyle vezirimi daha iyi bir kaleye yerleştirme fikrimi gerçekleştirdim. Rakip piyonu korumak istiyor. Yoksa alacaktık. Biz artık atağı başlatalım diye rakibe hamlelerimizi peş peşe yapmaya çalışıyoruz ve burada bu hattın açılacağını gördüğümüz için kale değişimine gittik. Rakip filiyle kapattı. Açmaz fikrini yine uyguluyoruz. Hızlı bir şekilde rakibe sorun yaratmaya çalışıyoruz. Evet, açmazdan çıktı rakibimiz ve biz yine de devamında kale ve vezir işbirliğiyle güzel hamleler çıkabileceği için açmaz fikrine devam ediyoruz. Rakip şah çekmiş. E, buradan şah çekse daha iyi bir sonuç çıkıyormuş. Biz de bu şekilde kapattık. Aldı ve aldı. İşte bu şekilde oyun şu anda beş piyona bir kale bir fil oldu. Yani aslında iki piyona bir fil ve kale. Rakip kalite üstün görünüyor. Ama piyonlarının birbiriyle bağlantısı olmaması bizim bu piyonları almamıza fayda sağlayacak ve burada oyunun başlangıcında yaptığımız alan kazanma hamleleri geçer piyon ve vezir olma fikrini çok hızlı şekilde uygulama şansımız olduğu için burada bize pozisyon avantaja dönmüş durumda. Kalite olarak geri gibi görünsek de pozisyon olarak daha iyi kaldık ve oyun sonu mantığında hızlı şekilde şahımızın merkeze gelmemiz gerekiyor ve elli saniyemiz var. Süremiz oldukça az. Evet, rakibe baskı kurmaya çalışıyoruz ve şahımızı istediğimiz noktaya geldik. Rakip burada piyonu sürdü. Bu piyon hamlesi Ee, biraz psikolojik bir hamle diyelim. Çünkü bizim süremiz az olduğu için rakibin aslında dört buçuk dakikası var. Daha iyi plan yapabilir. Hızlı oynamayı tercih ediyor. Hızlı oynayınca da hatayı yapıyor. Çünkü bu piyonu sürdüğünde bu piyonu savunamıyor açıkçası. Biz de hemen bu piyonu almak için kalemize geliyoruz. Bu arada piyonlarımın siyah karede olması da bilinçli olarak yapılmış bir pozisyon olarak kalmış oldu. Rakibin fili beyaz renkte ve bu oyun içinde düşünülmüş bir bölüm. Devam ediyoruz. Artık kale ile geçer piyonu özgürleştirmek istiyorum ve evet, rakip taş verdikçe alıyoruz. Burada vezirimizi oynuyoruz. Son yirmi altı saniyemiz rakip oynamaya devam ediyor. Evet, mat fikrini istiyoruz. Evet, mat fikriyle devam ediyoruz. Süremiz az olduğu için matı biraz uzatarak yapmışız ve iki hamlede matı tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi fikirler uygulanıyor ama süre az olduğu için oyun kalitesi puanları biraz daha altında kalıyor hem rakip için hem de bizim için. O yüzden sekiz dakikalık oyunları tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Mutlaka yirmi dakika üzeri oyunlar minimum oynamanız gerekiyor ki orta düzey veya başlangıç düzeyindeysek bu süreleri daha uzun tutmanız çok önemli. Bir maç yapın ama kaliteli bir maç yapın. Analiziyle beraber hangi taktiklerde zorluk çekiyorsanız o taktik motifleri çalışmak size satrançta çok zaman kazandıracak. Evet, burada kısaca hızlı bir özet geçelim. Taşlarımızı geliştik. Burada hatamızı yaptık ama atak oynamayı tercih ettik ve kalelerimiz gelişim için hazır. Saldırmaya çalışıyoruz. Atağımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Açmaz fikirlerini uyguluyoruz ve bütün taşlarımızı geliştirmeye gayret ediyoruz. Ve rakip burada ufak bir hata yapıyor. Biz bunu değerlendiriyoruz ve devamında da çok büyük hata yapmadan biraz baskılı oynayarak oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Çünkü yeterince öne geçmiş durumdayız. Evet, burada hattı açmak için kale değişimi yapıyoruz. Rakip kapatmaya çalışıyor. Biz hattı açmak için tekrar piyonla saldırmaya devam ediyoruz. Rakip açtığında aslında burada Rakibin kaçırmış olduğu tek şey fil piyona yardıma gidemiyor. Bizim de kalemiz hızlı şekilde bu geçer piyonu aldığı için e, oyunu kazanmaya rahat bir şekilde sağlıyoruz. Eğer pozisyondan memnunsak taş değişimine gitmek bizim için avantajlı. Rakip de pozisyon ve puan değeri olarak baktığında sanki kendini iyi kalmış gibi hissetmiş büyük ihtimalle. Ama biz burada ufak detayları büyük avantajlara çevirerek oyunu kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, iki bin dört yüz elolu oyuncuya karşı oynamış olduğumuz maç bu şekilde sonuçlandı. Görmüş olduğunuz gibi son on saniye kala maç bitiyor ve eklemesiz oynamışım. Eklemesiz oynamak da bir ayrı sorun. Her hamle yaptığımda süre eklenseydi daha rahat oynayabilirdim. O yüzden bu maç bize bir ders niteliğinde olsun ve lütfen maçları uzun süreli oynayın. Gerekirse iki maç yapın, üç maç yapın. Çok maç yapmaktansa az maç yaparak kendinize daha çok analiz imkanı sunmanız çok önemli. Bir sonraki eğitici maç analizimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.